Merhaba arkadaşlar, Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, A Y T fizik konularını anlatmaya devam ediyoruz. Evet, iş güç enerji konumuzun ikinci bölümü olan esneklik potansiyel enerjisine devam edelim. Şimdi esneklik potansiyel enerjisi arkadaşlar yayın sahip olduğu enerji demektir. Şöyle yorumlayalım. Eğer bir yay sıkıştırıldığında ya da uzatıldığında ne olur? Enerji depolar. Eğer F kuvveti uygulandığı zaman uzama miktarını biz F eşittir K X olarak yorumlayabiliriz. Bunu şöyle diyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane ne olsun? Yayımız olsun. Yani şurada bir tane serbest bir yayımız olsun. Eğer bu yayı arkadaşlar aşağı doğru şöyle bir F kuvvetiyle çektiğimiz zaman ne olacak? Yay denge noktasına X kadar uzayacak. Ya da arkadaşlar burada eğer bir e, yayı F kuvvetiyle yukarı ittiğimiz zaman yay X kadar sıkışacak. Buradaki işte e, bu F kuvveti nedir? Yaya uygulanan kuvvet olarak yorumlamış olalım. K burada nedir arkadaşlar? Yay sabitidir. X ise yayın uzaması ya da sıkışma miktarıdır. Burada eksi neyi ifade eder? Yayın yani geri döndüğünü anlatır. Eğer yayı biz arkadaşlar aşağı doğru çektiğimiz zaman yay kuvveti nedir? Serbest bırakılma. Yani yay kuvvetinin yönü ne tarafadır? Yukarıdır. Yayı eğer yukarı ittiğimiz zaman yay ne yapar? Serbest bırakıldığında aşağı döner. Onun için burada arkadaşlar bu eksi ifadesi yayın sadece serbest bırakıldığında tersine gideceğini anlatır. Onun için burada F eşittir K x'i ne yapmamız lazım? Bizim bilmemiz gerekiyor. Gelelim arkadaşlar burada kuvvet uzama grafiği doğru orantı dememiştik, demiştik. Çünkü F eşittir K X demiştik. Bu ne demektir? F ile X'in doğru orantı. Yani bir F'de bir X'e iki F kuvvetinde iki X uzayacağını grafik olarak gösteririz. Burada arkadaşlar biz önceki konumuzda ne yapmıştık? F X grafiğinin alanı işi vermiyor mu? O zaman buradaki iş bize yay enerjisini verir. O zaman şöyle diyeyim. Yay enerjisini hesaplayın F çarpı X bölü iki olmaz mı? Çünkü üçgenin alanını hesaplıyoruz. Bu alan bize arkadaşlar, bu alan bize işi verdi. O zaman F yerine K X yazarsak o zaman formülümüz ne olur arkadaşlar? bir bölü iki K X kare. O zaman bizim bu enerji formülünü ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. O zaman yayın sahip olduğu potansiyel enerji E P eşittir bir bölü K X kare olarak ne yapmış oluyoruz? Söylemiş oluyoruz. Şimdi burada bir tane sorumuz var. Sorumuz şöyle. Sürtünmesiz yatay düzlemde yay sabiti altı yüz Newton metre olan bir metre sıkıştırıp serbest bırakılıyor. iki kilogram kütle cismin ayrıldığında hızının büyüklüğü ne olur? Burada yapmamız gereken yay şu an ne yapmış arkadaşlar? Denge noktasından itibaren x eşittir bir metre sıkışmış. Yayı bıraktığımız zaman ne olur? Yaya tabii ki belli bir hız verir. O zaman yayın sıkıştığı zaman sahip olduğu enerji, yay enerjisi kime dönüştü? Tabii ki kinetik enerjiye dönüştü. O zaman yay enerjisini yazarsak nasıl ifade ederiz? bir bölü iki K X kare. O zaman kinetik enerjiyi nasıl ifade ederiz? bir bölü bir bölü iki M çarpı V kare olarak ifade ederiz. O zaman hemen yazalım. K'yı vermiş, burada vermiş. K'yı altı yüz vermiş.
Sıkışma miktarının bir, birin karesi bir bölü iki kütlemizi vermiş, bunu da vermiş arkadaşlar iki çarpı V kare. O zaman şu bir bölü ikiler ne yaptı gitti. altı yüz ikiye bölersek ne oldu arkadaşlar? üç yüz, üç yüz eşittir V kare dersek V buradan ne yaptı arkadaşlar? on kök üç metre bölü saniye olarak bulmuş olduk. Demek ki yaptığımız tek hareket yay enerjisini kinetik enerjisini eşitleyerek bilinen değerleri yazıp sonucu arkadaşlar bulmak oldu diyoruz. Gelelim başka bir sorumuza. Sorumuz şöyle. Ne demiş? Sürtünmesi yatay düzlemde altı yüz Newton metre olan. Evet, bu soruyu çözmüştük arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Evet, çıkmış bir sorumuz var. Sürtünmesi eğik düzlemde X yayına bağlı iki kilogram kütleli K cismi şekildeki konumda dengede kalıyor. Yayın esneklik katsayısı altmış Newton metre olan yay e, kaç metre sıkışmıştır? Şimdi burada arkadaşlar şunu bilmemiz lazım. Burada e, öncelikle bu kuvvetleri göstermekle başlayalım. Cismin aşağı doğru neyi var? Bir ağırlık kuvveti yok mu? Ağırlık kuvveti arkadaşlar kütlesi iki kilogram olduğu için ne yapar? yirmi Newton'dur. O zaman bu kuvvetin arkadaşlar şu şekilde ve şu şekilde bileşenleri yok mu? O zaman burası neydi arkadaşlar? Burası yirmi çarpı sin otuz yedilik bileşeni var. Şurası da yirmi çarpı kosinüs otuz yedilik bileşeni var. Burada o zaman ağırlık ne yapıyor? Yaya baskı yapıyor. Yay da buna ne yapıyor arkadaşlar? Ters yönlü bir F kuvveti uyguluyor. O zaman bu sistem dengede olduğu için o zaman aşağı çeken kuvvetin yay kuvvetine eşit olması lazım. Şuraya o zaman sıfır virgül altıyı çarparsak yay kuvveti ne yaptı? on iki yaptı. Çünkü sıfır virgül altı çarpı yirmi de on iki olur. O zaman matematiksel olarak bu aşağı çeken baskı yapan on iki Newton'luk kuvvetin yay kuvvetine eşit olması lazım. O zaman on iki eşittir F yay diyelim. Yay kuvvetini K çarpı X olarak yazmıyor muyuz? O zaman on iki eşittir K sayısını vermiş burada. altmış vermiş. O zaman burada ne kadar sıkıştığını buluruz. O zaman on ikiyi altmışa bölersek arkadaşlar bir bölü beş olur. Bu da kaç olur? sıfır nokta iki metre yayımız sıkışmış olur arkadaşlar. Evet, geldik başka bir çıkmış sorumuza. Sorumuz şöyle. Sırasıyla kütleleri iki M M olan kutulara özdeş P R yaylar sürtünmesi eğik düzlem üzerinde şekilde bir konumda durmaktadır. P R yayların uzama miktarları sırası X B, X R nasıl bir ilişki vardır? Şimdi bizim bilmemiz gereken F eşittir K x'i zaten biliyoruz. Şimdi burada arkadaşlar yaylar özdeş olduğu için o zaman F ile X nasıl doğru orantılı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada R yayını çeken ağırlık kim? M. O zaman R yayını çeken ağırlık M G olduğu için K çarpı X L kadar uzasın. O zaman burada arkadaşlar P yayını çeken ne kadar? iki M M. Yani o zaman P yayını çeken de arkadaşlar burada üç M G'dir. Aynı K'da o zaman X P kadar uzasın. O zaman şöyle diyebiliriz. bir M G'de arkadaşlar X uzarsa üç M G'de ne kadar? üç X uzar. O zaman burada arkadaşlar R yayı ne kadar uzadı? R yayının burada o zaman e, x kadar uzadığını söyleyeceğiz. P yayında arkadaşlar üç x kadar uzadığını söyleriz. O zaman şunu şöyle söyleyebiliriz. Yani burayı yayı çeken M ise M x kadar çekerse bu yayı çeken iki M, M toplam üç M çekme üç M de arkadaşlar üç x kadar uzatmış olur. O zaman cevabımızı buradan direkt üç olarak söylemiş oluyoruz. Evet, geldik başka bir sorumuza arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Yay sabit dört yüz Newton metre olan yayın ucuna dört kilogram cisim şekilde, şekildeki asılarak dengesi, dengeye sağlanıyor. Yayın esneklik potansiyel enerjisi nedir? Şimdi yayın enerjisi nedir arkadaşlar? Yay enerjisi burada bir bölü iki K X kare olarak söylemiyor muyuz? O zaman bize ne yapmış? K'sını vermiş ama X'ini vermemiş. Ama bu cismi aşağı çeken kuvvet ne kadarlık M G? Bu cismi aşağı çeken arkadaşlar kırk Newton'luk kuvvet. O zaman yay da ne yapıyor? Buna ters yönlü ne yapıyor? Bir kuvveti çekiyor. O zaman burada yapmamız gereken F yay kuvvetini arkadaşlar kırk Newton olduğunu biliyoruz. Bu da K çarpı X eşit değil mi? Buradan uzamasını ne yaparız? Rahatlıkla buluruz. O zaman kırk Newton eşittir. Yay sabiti ne kadar? dört yüz. O zaman dört yüzü yazalım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Uzaması hemen kırkı burada dört yüze bölerse kaç oldu? Tabii ki bir bölü on. O zaman sıfır nokta bir kadar yayımız uzadı arkadaşlar. O zaman hemen burada bizim yay enerji formülünü yazalım ve enerjimizi bulalım arkadaşlar. bir bölü bir bölü iki K X kare. K'mız ne kadar? dört yüz. X'ini burada bulduk. bir bölü onun karesi. bir bölü onun karesi ne yapar? bir bölü yüz yapmaz mı? Bu sıfırlar ne yapar? dördü ikiye bölersek o zaman burada yay enerjimiz iki joule olarak bulmuş oluyoruz. Demek ki yaptığımız tek olay arkadaşlar, ağırlığı sadece K X'e eşitledik. Buradan sıfır biri bulduk. Değerleri sadece yerine yazıp arkadaşlar sonucu bulmuş oluyoruz. Evet, geldik başka bir e, çıkmış sorumuza. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Esneklik katsayıları K ve beş K olan M N yaylar normal boyları değiştirmeden S cismine P R çivililen şekilde bağlanmıştır. S cismi sürtünmesi yatay düzlemde ok yönünde X kadar kaydırılınca M N'nin yaylarından oluşan esneklik potansiyelinin toplamı K, kaç K X karedir? Şimdi burada arkadaşlar eğer ben bu yayı bu tarafa x kadar hareket ettirirsem cismi, bu yay x kadar sıkışırken bu yayda ne yapar? X kadar uzar. O zaman bize burada toplam enerjisini sormuş. Yayın enerji formülü neydi? Yayın enerji formülü bir bölü iki K çarpı x kare. O zaman biz her iki yayın enerjisini hesaplayalım. Bu yayın enerjisini hemen buradan hesaplayalım. O zaman bir bölü iki K çarpı x kare. Çünkü K'sı K, X'i X. Bu yayın K'sı ne kadar? Artı bir bölü iki. Burada yay saatimize kadar beş K. Çünkü beş K olarak vermiş. X kadar sıkıştığını söylemiş. O zaman bunları toplarsak bir bölü iki altı K çarpı x kare. altıyı ikiye bölersek toplam enerjisi üç K x kare olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar.
Evet, geldik diğer çıkmış sorumuza. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Kütlesi bir kilogram olan e, noktasal kabul edilecek bir cisim sürtünmesiz eğik düzlemin en alt noktasından e, eğik düzlem paralel dört metre bölü saniye hızla fırlatılıyor. Cisim tepe noktasına sabitten sıkıştırılmamış bir yaya çarpıyor. Yay sabiti on Newton metre olduğuna göre yayı en fazla sıfır nokta iki metre sıkıştıktan sonra duruyor demiş. Yerden en fazla kaç metre yüksekliğe çıkar? Şimdi cismin arkadaşlar buraya kadar çıktığını, şuraya kadar çıktığını ve cismin burada durduğunu söylemiş. Burada yayın sıkışma miktarı ne kadar? sıfır nokta iki metre. Yay sabitimizin de on olduğunu söylemiş arkadaşlar. O zaman buraya çıktığı zaman yerden ne oldu? Belli bir H yüksekliği olmadı mı? O zaman hemen şöyle yorumlayalım. Cismin buradan geldiği zaman hangi enerji? Kinetik enerjiyle geldi. Buraya geldiği zaman arkadaşlar yaya çarptığın yay enerjisi ve burada duruyor, durduğu için kinetik enerjisi burada yok diyoruz. O zaman aynı zamanda ne var? Burada yükseklik olunca potansiyel enerjisi var. O zaman yapmamız gereken şu: başlangıçta kinetik enerjiyle başladı. Yaya çarptı, yay enerjisi oldu ve bir kısmında yükseklik enerjisi olan potansiyel enerjisi gitti. Kinetik enerjinin formülü neydi arkadaşlar? bir bölü iki M V kare. Yay enerjisi bir bölü iki K X kare. Potansiyel enerji M G H. O zaman bunları tek tek yazarsak bir bölü iki kütlesi bir vermiş. bir çarpı dördün karesi. dördün karesi ne yapar? on altı yapar. Eşittir. bir bölü iki K sabitini vermiş. Burada vermiş arkadaşlar on. Yayı ne kadar? X sıfır iki sıkışımı. sıfır ikinin karesi dört bölü ne yapar? yüz yapar. Artı M G H. bir çarpı on çarpı H. Burası ne yapıyor arkadaşlar? sekiz oluyor. Hemen şurayı sadeleştirelim. Bundan bunu sadeleştirelim. iki bölü on oldu. iki bölü onda nedir? sıfır nokta, e, kaç? ikidir arkadaşlar. Artı on, on H diyelim. sıfır iki bu tarafa atarsak yedi virgül sekiz oldu. yedi virgül sekiz on H ise H eşittir sıfır nokta yetmiş sekiz nedir? Metredir. Bunu santim olarak verdiği için santime çevirirsek yüze çarparız. O zaman yetmiş sekiz santimetre olarak Ö S Y M sorusunu çözmüş oluyoruz arkadaşlar. Evet, burada çıkmış bir sorumuz daha var arkadaşlar. O sorumuz da şöyle. Uzunluğu iki L olan yay sabiti K olan ucunu M kütleli arkadaşlar bir cisim şekildeki gibi asılıp dengeye geldiğinde yayda depolanan enerji E, yay ortadan ikiye bölündüğü zaman ikinci sistemin enerjisi kaç E olur demiş. Şimdi dikkat edersiniz arkadaşlar, buradaki iki L uzunluğunda bir yayımız var. Ama bu iki L uzunluğundaki yay burada ikiye bölünmüş. Ya buna yay sabiti K iken ikiye bölünmesi yay sabiti ne yapıyor? Bölünme değeri kadar artıyor. Bunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani iki L uzunluğunda K ise L uzunluğunda yay sabiti ne olur? iki K olur. Eğer üç parçaya bölsek üç K üç K olur.
Buradaki enerji E demiş. Öncelikle birinci sistem için yazalım arkadaşlar. Önce birinci sistemin uzamasını bulalım. M G arkadaşlar K hesabını X uzadığını biliyoruz. O zaman ee, şöyle yapalım. O zaman buradaki enerjisini E eşittir bir bölü iki K çarpı X karede birinci durumda yazalım hemen. Hemen ikinci durumu şöyle değerlendirelim arkadaşlar. Şimdi ikinci durumda yine sonuçta yine burada M G çekiyor. Ama burada iki tane yayı çekiyor. İki yay paralel bağlanmış. Paralel bağlandığı zaman bunların toplam yayı arkadaşlar dirençlerin tersi gibi düşünülür. Topluyoruz direkt. Yani iki tane paralel yay varsa toplamını dört K olarak alacağız. O zaman dört K'da ne kadar olur? Tabii ki X bölü dört olur. Neden diyoruz? Çünkü bir M G'de K X'te yine aynı, aynı M G'de K X yani dört K bölü X bölü dört olsun ki yine aynı değere karşılık gelsin. O zaman burada arkadaşlar bunun uzamasının ne olduğunu X bölü dört olduğunu görmüş oluyoruz. Şimdi gelelim enerji ifadesi. Enerji ifadesi mesela bir bölü iki K'sına toplamı sonucunda dört K uzaması ne kadar oldu? X kare bölü on altı için K X kare yazmıştık. Burayı toparladığımız zaman bir bölü iki K çarpı X kare. X burada ne yaptı arkadaşlar? bir bölü dört oldu. O zaman bu enerji bunun kaçta kaçıdır arkadaşlar? dörtte biri değil mi? O zaman E üstü eşittir E bölü dört yazarız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir bölü K X kare E dersek bir bölü K X kare bölü dört de o zaman üsttekinin ne olur? E bölü dört olmuş olur deriz arkadaşlar. Evet, geldik başka bir sorumuza. Sorumuz şöyle. Sürtünmesi eğik düzlemin K noktasından serbest bırakılan cisim sürtünmeli L M aralığını geçtikten sonra yayı en fazla X kadar sıkıştırıyor. X'i artırmak için hangileri artırılmalıdır demiş. Şimdi enerji korununu yazalım arkadaşlar. Başlangıçta serbest bırakılıyor. E, yayı en fazla dediği için yayı sıkıştırdıktan sonra ne yapıyor? Cisim duruyor. O zaman burada ne yapacak? Yay enerjisine gidecek arkadaşlar. Tabii bir kısımda yolda sürtünme sürtünme enerjisine gidecek. O zaman hemen enerji korumu yazalım. Başlangıçta M G H ile başladık. Çünkü potansiyeli var. Çünkü hızı yok burada. O zaman yolda sürtünmeye maruz kaldı. Sürtünme enerjisi K M G çarpı L M yoluyla çarpmıyor muyuz? Çünkü sürtünme kuvveti çarpı yol. Kalan enerjisi ne yaptı? Yaya aktardı. bir bölü K X kare artırdı. Şimdi burada neymiş? X'e artırmak için. X'e artırmak için cismin kütlesi artırılmalıdır. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada M G parantezine alırsak H eksi şurada bu tarafa atarsak arkadaşlar K e, L M şeklinde yazmaz mıyız? Şöyle arkadaşlar eşittir bir bölü iki K X yazsak daha güzel olur. Ne yaptım? Yaptığım olay nedir arkadaşlar? Bunu şunu bu tarafa alıp M G parantezinde yazmak oldu. Başka bir şey yapmadım arkadaşlar. Yani şunu şöyle yaptım. Yani burayı H parantezine aldım. Bu K, L, M'yi içeri aldım.
O zaman burada e, X'i artırmak için, yani şu X'i artırmak için o zaman cismin ağırlığını artırsam evet bu X'e doğru orantılı artırıyor arkadaşlar. H yüksekliğini artırmak. Evet, H yüksekliği artarsa bu X'in matematiksel olarak artıyor. Eğer L M uzunluğu artarsa buradaki değer küçüleceği için bu değer küçülür olmaz arkadaşlar. Yay sabiti, yay sabiti artarsa X azalır. Bu da olmaz. O zaman hangileri artırmak lazım? Cismin gördüğünüz gibi burada arkadaşlar kütlesi ve H'ı artırmak burada X'in arttığını gösteriyor. Ancak burada arkadaşlar K ile ters orantılı. Burada arkadaşlar aynı zamanda L M ile ters orantılı olduğunu görmüş oluyoruz. Evet, geldik başka bir sorumuza arkadaşlar. Düşey kesit şekilde bir olan yolun yalnız L R arası sürtünmelidir. K noktasından serbest bırakılan cisim en fazla S'ye kadar çıkabiliyor. S'den geri dönen cisim nerede durur demiş. Şimdi öncelikle arkadaşlar şunu inceleyelim. Buradan bırakıldığı zaman belli potansiyele bırakıldı. Ne kadar potansiyele bırakıldı? üç M G H potansiyele bırakıldığını görüyoruz. Şimdi buradan S'ye kadar çıkmış. O zaman yükseklik H olduğu için M G H'a çıkarıldı. O zaman burada ne kadar kaybetti arkadaşlar? Bu arada o zaman üçten bırakıldı, bire çıktı. O zaman bu arada arkadaşlar iki M G H kadar bırak, e, sürtünmeye gitti. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Matematiksel olarak görüyoruz. Çünkü üçten geldi, iki bıraktı, bire gitti. Diyor ki S'den tekrar dönen cisim nerede durur? Şimdi S'den M G H ile başladı. O zaman yolun yarısına kadar bakın yolun dört bölmeli iki M G H kaybediyorsa yarısına ne kadar kaybeder? M G H kaybeder. O zaman burada M G H'da geldiği zaman ne yapacak arkadaşlar? Bütün enerjisini yolun yarısını bitirecek ve o zaman N noktasına durmuş olacak diyoruz. Evet, geldik başka bir sorumuza. Sorumuz şöyle. Düşey kesit şekildeki olan sürtünmesiz yolun X noktasında duran M kütleli Y cismi e, Y noktasına kadar demiş. iki M G'lik F kuvveti uygulanıyor ve X Y arası üç H olduğuna göre cisim T noktasından geçerken sahip olduğu kinetik enerjisi kaçtır demiş. Yani cismin burada arkadaşlar belli bir kinetik enerjisi olduğunu söylemiş. Burada şu yüksekliğinde arkadaşlar şuradaki yani hipotenüsünde üç H olduğunu burada belirtmiş. Şimdi kuvvet nereye kadar? Kuvvet dikkat ederseniz Y noktasına kadar uygulanmış. Yani kuvvet buraya kadar uygulanmış. Bundan sonra kuvvet yok. O zaman burada kuvvetin yaptığı iş nedir? Kinetik enerji ve potansiyel enerji gitti. Bu da gözüküyor arkadaşlar. O zaman hemen şöyle yapalım. Kuvvet burada ne kadar iş yaptı? Buradan buraya kadar uygulanmış. O zaman F şöyle diyelim. Hemen F'in değerini arkadaşlar değerini yazalım buraya. F değerimiz ne? iki M G, iki M G çarpı üç H'lık bir iş yaptı. Artı bir de burada yükseklik enerjisi var.
O zaman M G çarpı iki H'ta potansiyel enerjimiz var arkadaşlar. O zaman bu enerji nereye gitti? Burada e, üç M G H'e gitti. üç M G H'e gitti. Kalan da burada kinetik olarak gitti. O zaman buradaki matematiksel değer yaptığı iş altı M G H. Başlangıçta potansiyeli var çünkü yükseklikle başlamıştık. iki M G H'te potansiyelimiz var. üç M G H artı E K demiştik. O zaman buradaki toplam enerjimiz sekiz. sekizden üç çıkarsa o zaman kinetik enerjimiz ne oldu arkadaşlar? beş M G H'lık bir kinetik enerji olduğunu görmüş olduk. Demek ki burada arkadaşlar kuvvetin yaptığı iş altı M G H, potansiyeli unutmadık. iki M G H potansiyeli var. Bunun bir kısmı ne yaptı? Burada üç H'lık potansiyele gitti. Kalan enerji de kinetik olarak kullandığını görüyoruz. Çünkü sürtünme olmadığını görmüş olduk. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı mutlaka beğenelim.